Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. yirmi sekizinci söz. Çünkü nasıl toprak suya, havaya, ziyaya nisbeten kesafetli, karanlıklıdır. Fakat masnuat-ı ilahiyenin bütün enva'ına menşe ve medar olduğundan bütün anasır-ı sairenin manen fevkine çıktığı gibi. Yani dört unsur var. Bunların içinde en kesafetlisi, en maddi cismanisi topraktır. Mesnevi Nuriye'de geçtiği bir ilemde de geçtiği üzere. Ama bütün hayata, Cenab-ı Hakk'ın Hay ve Kayyum isimlerine diğer unsurlara nispeten daha ziyade aynadarlık ettiği için diğer üç unsurun manen üstüne çıkıyor. İşte onun gibi kesafetli olan nefsi insaniye, sırr-ı câmiiyet itibariyle tezekki etmek şartıyla bütün letaif-i insaniyenin fevkine çıktığı gibi. İşte onun gibi toprak gibi, nasıl ki toprak kesafetli ama diğer üç unsurun kendisinden daha latif üç unsurun üstüne çıkıyor. Onun gibi kesafetli nefis malum zaten kesiftir, emmaredir, yani siyahtır tabiri caizse. Nefsi insaniye sırr-ı câmiiyet itibariyle işte nefiste bir camiiyet var. Pek çok duygunun, pek çok cihazın, pek çok hissiyatın, hatta bazı latifeler nefistedir. Üstadımız çoğu yerde latifelere zikrederken nefsi de zikreder. Çünkü latife ne demek? İnsanın manevi terakkiyatıyla doğrudan alakalı olan işte duyguları, cihazları. O yüzden de yani şu kalp, ruh, nefis, akıl. Yani bu dördüdür esas, yani insanda yani bu dört kavramdır. Yani maneviyatla alakalı, hatta insaniyetle esas olarak alakalı olan bu dört kavramdır. Yani bu dördüyle birlikte e, bir mana, e, insaniyetle, manevi terakkiyle alakalı bir mana tahakkuk ediyor. Peki nefis nedir? Yani nefis işte vücutta cismani bir varlığı var mı yok mu? Tabii bu da çok tartışılmış. Yani kesin bir şey söylemek çok zor. Yani bazıları demişler ki nefis bedende mevcut, cismani, nurani, latif bir cevherdir. Yani bedende cismani bir karşılığı da vardır. Ama çoğunluk demişler ki e, latif bir cevherdir. Bedende böyle kalp gibi, ne bileyim mide gibi öyle bir e, bedeni, cismani bir vücudu yok. Kendisinde iradi bir hareket, his ve hayat kuvveti e, bulunan latif bir cevherdir. Zaten onu ifade etmiştik. E, ruhu hayvani, nefsi emmare, de, nefsi emmare dediğimiz bizim aslında ruhu hayvanidir. Bir de ruhumuz var. Bizi biz yapan alemi ervahtan hani bize e, gelen e, ruhu insani. Ruhu insani bedenin hayat fonksiyonlarını, yani bedenin idaresini nefis üzerinden yapar. O yüzden de nefis nedir? Nefiste camiiyet vardır. Çünkü hayat tabakasıdır. Yani hayvaniyet tabakasıdır nefsi emmare. İşte camiiyeti var. Sırrı câmiiyet itibariyle tezekki etmek. Şimdi bu dersimizde nefsin tezekkisi nedir? Onu anlamaya, onu konuşmaya çalışacağız. Kad, kad eflehe men zekkâha. Okumuştuk ya, nefsini tezkiye eden kurtulur.
E, tezekki etmek şartıyla bütün letaifi insaniyenin fevkine çıktığı gibi, işte nefis de toprak gibi eğer terbiye edilirse, temizlenirse, tezekki e, edilirse diğer latifelerin, insanın manevi terakkisinde diğer latifelerin ne oluyor? Fevkine çıkıyor. Ya bunu şöyle bir misal verebiliriz. Mesela e, Peygamber Efendimiz'e düşmanlıkta çok aşırıya giden müşrikler. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh da onlardan biriymiş. E, Peygamber Efendimiz'i öldürmeye geliyor. O kadar. Ama Müslüman olduktan sonra Halid bin Velid, Amr İbnül As gibi sayabiliriz. Müslüman olduktan sonra da çok ön plana çıkmışlar. Yani diğer sahabelerin büyük çoğunluğunun da önüne geçmeleri gibi bir durum var burada. İşte tezekki etmek şartıyla bütün letaifi insaniyenin fevkine çıktığı gibi. Şimdi e, burayı çok güzel izah eden e, hem tezekki manasını hem de nefisteki camiyeti e, Mesnevi Nuriye'nin Arapçasında bir e, bahis var. Onu okuyalım inşallah. Ey kardeş bil ki nefis çok acip bir şeydir ki sayısız aletlerin, işte korku, merak, endişe, hırs gibi pek çok aletlerin ve nihayetsiz mizanların bir mahzenidir. Eğer bu nefis, yani camiyeti burada açıklamış oldu. Sayısız aletler ve nihayetsiz mizanlar, yani tartacak, tanıyacak, tanıyacak, ölçecek, bilecek mizanların bir mahzenidir. Demek ki bu bin altın var ya on birinci sözde, o bin altının epey bir kısmı doğrudan nefisle alakalı, nefse bağlı diyebiliriz. Eğer bu nefis tezekki ederse bütün bu aletler, mizanlar Esma-i Hüsna'nın nihayetsiz hazinelerinin cilvelerini derk etmeye vasıta olacak bir şey olur. Zaten on birinci sözde ve pek çok yerlerde geçer ya, insana bu kadar çok cihaz, letaif, maneviyat, aza, alat, havas, hissiyat e, verilmesinin, cevarih cihazat verilmesinin iki tane esas hikmeti var. var. Bir tanesini burada okuduğumuz gibi kainatta tecelli eden bütün esmanın, isimlerin bütün aksamını o cihazat vasıtasıyla okuyabilmek, tanıyabilmek, tartabilmek. İşte nefis tezekki ederse bütün bu aletler, mizanlar, nefisteki Esma-i Hüsna'nın nihayetsiz hazinelerinin cilvelerini derk etmeye, yani anlamaya vasıta olacak bir şey olur. Yoksa eğer nefis isyan ve tuğyan ederse o kıymetler âli aletlerin ve o çok nazik ve gali mizanların mahzeni olmasına bedel yılanlar, akrepler ve haşeratın bir mağarası hükmüne geçer. Allah korusun. Demek ki iki yönü var nefsin. Eğer tezekki ederse işte ne oluyor? Bütün esmayı, e, cilvelerini tanıyacak, e, okuyabilecek bir e, keyfiyete yükseliyor. Bir mazhariyete yükseliyor. Tersi durumunda da yılanlar, akrepler, haşeratın mağarası hükmüne geçer. Binaenaleyh nefsin birinci şekildeki vaziyeti kesbetmesi için evla ve ekmeli Allahu alem onun fenası değil bekasıdır. Ha şimdi burada nefsin tezkiyesi dediğimizde metotlar farklı farklı. Tasavvuftaki metot nasıl? Tasavvufta ekser nedir? Nefsi öldürmek üzerine.
Nefisteki bu duyguları, cihazları öldürmek üzerine kurulu. Fakat şimdi onu okuyacağız devamında. Ama önce yirmi yedinci sözden de bir kısım okuyalım. Fakat e, sahabe mesleğinde, yani eğer nefsi, nefsin diğer latifelerin üstüne çıkması, bu camiiyetle bütün esmayı, bütün esmanın cilvelerini okuyabilecek keyfiyet kazanmasından bahsediyorsak, o zaman nefsi öldürmemek gerekir. Çünkü öldürdüğümüzde ona bağlı olan cihazlar da devre dışı kalıyor. Şimdi yirmi yedinci sözde sahabelerin nefis terbiyesiyle, tezkiyesiyle ehli tasavvufun, ehli velayetin nefis tezkiyesinin farkından bahseder. Şöyle, ehli velayet çendan fenayı nefse muvaffak olurlar. Yani nefislerini öldürürler. Nefsi emmareyi öldürürler. Yine sahabeye yetişemiyorlar. Çünkü sahabelerin nefisleri tezkiye ve tathir edildiğinde, nefsin mahiyetindeki cihazatı kesireyle, dokuzuncu mektuptaki mana gibi. Mesela insanda hırs var, o hırsı okuyacağız onu örnek olarak zaten şimdi. O hırsı dünyevi şeylere değil de işte ahirete, ibadete, maneviyata sevk etmek. Endişe var, onu tamamen dünyada şöyle işte kazanayım, zengin olayım, dünyevi istikbalimi garanti altına alayım değil de zayıfını dünyaya hasredip kuvvetlisini kabirden sonraki hakiki hayat-ı ebedi için endişe etmeye sarf etmek gibi sahabeler bu tarz yapmışlar. Yani nefisteki nefsi öldürmemişler, nefisteki o çok aletleri, mizanları hakiki gayelerini altıncı sözdeki gibi, gibi dokuzuncu mektuptaki gibi, gibi tevcih etmişler. Nefsin mahiyetindeki cihazatı kesireyle ubudiyetin envaına ve şükür ve hamdin aksamına daha ziyade mazhardırlar. Yine yirmi yedinci sözdeki hani bütün latifeleriyle feyiz almaları, mahsetmeleri işte Kur'an'ı veya bir zikri, bir tesbihi burayla da alakalı. Çünkü nefisteki o cihazlar, e, o duygular, o latifeler ne? Ca-, e, hayatlar, ölmemiş. İşte o zaman ne oluyor? E, sahabelerin bu tarzdaki ibadetleri, e, hamdleri ve şükürleri evliyaların, nefislerini öldüren evliyalarınkinden yine çok daha yüksek oluyor. E, tabi burada şöyle bir mana var. E, sahabelerin nefisleri tezkiye ve tathir edildiğinden. Şimdi burada edildiğinden diyor. Yani bu tamamen sahabelerin doğrudan hep şöyle söyleyelim, tamamen yüzde yüz sahabelerle alakalı değil bu mesele. Bu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dolayısıyla onun mazhar olduğu Nur-u Azam-ı nübüvvetle de alakalı. Ama burada şunu söylemiyorum. Sahabelerin hiçbir iradesi, ihtiyarı, kesbi yok. O zaten değil. E, o yanlış bir şey olur. Ama bu hale gelmelerinde işte yirmi yedinci söz birinci sebepte de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın iksiri azam olan sohbeti, nuru, teveccühü ve vahyi Kur'an'a doğrudan Mazhar olmalarıyla alakalı. Fenay nefisten sonra ubudiyet evliya besatet peyda eder. Yani evliyalar nefislerini öldürdükten sonra onların ibadetleri, e, şükürleri, hamdleri daha da basitleşiyor. Yani mahiyeti camiiyetten e, biraz uzaklaşıyor anlamında bir ifade kullanıyor burada. Şimdi işte demek ki e, şöyle okuyoruz, bahsediyoruz ya, kül üstadımız söylüyor, e, mesleğimiz sahabe mesleğinin bir cilvesidir. Ne demiştik mesela? Velayet-i Kübra noktasından bir muvaffakat var. Sahabeler Velayet-i Kübra'da, Risale-i Nur da bu asırda Velayet-i Kübra yolunu açmış. İşte bu noktadan da böyle. Yani Risale-i Nur mesleğinde de nefsin tezkiyesi ve öldürmek üzerine değil de nefisteki bu duyguları, bu cihazları işte dokuzuncu mektup dediğimiz gibi veya altıncı söz hakiki gayelerine, e, ubudiyete, ahirete ait e, vezaifine çevirmeyle alakalı. Şimdi devamında tekrar e, Arapça yani Badıllı abinin mesnefsine döndük. Demek ki nefsin birinci şekildeki vaziyeti alması için e, evla ve ekmeli Allah alem onun fenası değil, yani onu öldürmek değil, bekasıdır, onu yaşatmaktır. Ama yaşatmak derken malum neyi kastettiğimiz belli. Evet, sahabelerin sülük ettikleri tarzda nefsin tezkiye ve diri ve baki kalması evliyanın ekserisinin sülük ettikleri olan bütün bütün ölümüyle, nefsin ölümüyle neticelenmesinden daha çok sırrı hikmete muvafık geliyor. Evet, nefsin cürsumesinde yani kökünde şedid bir açlık, azim bir ihtiyaç, acip bir zevk vardır. Açlık, ihtiyaç, zevk. Çok ana, işte hıfz-ı hayat, zevki hayat gibi çok ana e, böyle damarlar var nefiste. Eğer bu seciyelerinin mecraları hikmet-i hilkatine uygun olan bir tarza tahavvül ederlerse, yani hakiki gayelerine, ibadete, ahirete çevrilirlerse, o zaman mesela ondaki mezmum hırs, hırs kötü bir şeydir, dünyevi hırs, kötü bir ahlaktır. Doymak bilmeyen bir iştiyaka, maneviyatta, marifetullah'ta doymak bilmeyen bir iştiyaka inkılap eder. Ve onun meş'um gururu bütün enva şirkten necatına bir vesile olur. Nefiste bir gurur damarı var ya, eğer onu işte terbiye ederse, e, hakiki gayelerine tevcih ederse, hiçbir şeyin, çünkü gururda ne oluyor? Her şeyi, her kişi, kendisini her şeyden üstün görüyor. İşte bu neye dönüşür? Hiçbir şeyin aslında icat ve tesir noktasında en küçük bir e, kabiliyetleri olmadığına, her şeyin doğrudan doğruya, değil mi, Allah'ın rububiyetiyle terbiye edildiğini, kudretiyle icat edildiğine dönüşür. Gurur böyle bir manaya dönüşür diyor. Hakiki tevhide inkılap eder ve ondaki kendi nefsine ve zatına olan şiddet muhabbet, Rabbine karşı zati, bunu bir önceki dersimizde okumuştuk. Rabbine karşı zati ve fıtri bir muhabbete. Yani kalbimizde çok kuvvetli olarak koyulmuş ney var?
Çok şiddetli bir muhabbet var. Nefis onu kendi zatına sarf ediyor. İşte e, e, terbiye, tezkiye edildiği zaman nefis bu muhabbet, yani ene yırtıldığı zaman Allah'ın zatına ait bir muhabbet bu. İşte Rabbine karşı zati ve fıtri bir muhabbete tahavvül eder ve hakeza ta bütün seyyiatı hasenatlara inkılap edinceye kadar. Demek ki yirmi üçüncü sözdeki geçen ayet e, yubeddullahu seyyiatim hasenatta bu mana da var. Zaten bu şekilde mana veriyor Üstad. Ondaki nihayetsiz kabiliyet şer, e, nihayetsiz kabiliyeti hayra inkılap etmesi şekliyle de o ayete mana veriyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.